Bu videoda iki tane online ve free P D F Tools araçtan bulunduğu web sitesinden bahsedeceğim. İlk ve ilk web sitemiz tinewow. Bu web sitesinde neler yapabilirsiniz? P D F dosyalarınızı birleştirebilirsiniz. Onları düzenleyebilirsiniz veya P D F dosyanızdaki sayfaları JPEG olarak dışarı aktarabilirsiniz veya elinizde bulunan JPEG dosyalarını birleştirip P D F dosyası yapabilirsiniz. Ya da mail atacaksınız diyelim ve P D F dosyanızın boyutu çok büyük. Bunu burada sıkıştırıp küçültebilirsiniz veya P D F dosyanızı Word'e çevirebilirsiniz, Excel'e çevirebilirsiniz, PowerPoint'e çevirebilirsiniz ve bunun dışında birçok işlemi bu web sitesinde ücretsiz olarak yapabilirsiniz. E, gelelim diğer web sayfamıza. Bu web sayfamızda IilovePDF. Burada da yine aynı şekilde diğer web sayfasında bulunan bütün araçlar bu web sitesinde de mevcut. Örneğin bir P D F dosyanızda şifre olabilir. Bunu kaldırabilirsiniz Unlock P D F aracıyla veya P D F dosyanıza şifre koyabilirsiniz. Ya da O C R P D F özelliği sayesinde aranabilir bir P D F elde edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken burada kullanacağınız aracı gelip tıklayıp şuradan Select P D F File veya P D F dosyasını buraya sürükleyip bırakarak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu web sitelerinin linklerini açıklama kısmında ekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.